Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Elazığ bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve perde sektörü diyeceğiz efendim. Hep beraber merak edilenleri Ahmet Bey'den alacağız.
Yani Ahmet Bulanık, Elazığ doğumluyum. Yani bu mesleğe altı yaşından beri icra ediyorum. Dededen gelen bir meslek.
Peki burada bulunan ürün yelpazemizde neler var Ahmet Bey?
Şu anda yeni gelen e, çeşitlerimiz mevcut. E, reşel grubu, perde, tül perde, store, mekanik gruplarımız, fon perdelerimiz ve e, normal e, tül dikey lens perde dediğimiz ürünlerimiz şu anda mevcut.
Lens perde dediğiniz e, ürünü biraz açabilir miyiz? Nasıl kullanılıyor, nerelerde kullanılıyor?
Yani şöyle söyleyeyim, e, mekanik bir sistem üzerinde çalışıyor. Tül ve fon güneşleyip üçünü bir arada bulunduruyor. Yani ne e, fona gerek kalıyor ne de e, güneşliğe gerek kalıyor. Hepsini tek bir şeyde mekanikte topluyor.
Senelerdir bu hizmete vermiş olduğunuz kaliteli hizmetlerinizden müşterilerin geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
Yani çok olumlu oluyor. Yani zaten şöyle söyleyeyim, burayı açmamızdaki sebep yani e, daha da iyi bir yerlere gelip Elazığ'ımızı daha iyi bir yerlere taşımak için e, bu çalışmaya başlattık. Ve şu anda yeni farklı projelerle daha da Elazığ'ımıza daha iyi hizmet verebilmek için mesela şu kullandığımız lens perde, dikey perde üretimine geçtik, geçmiş bulunmaktayız.
Peki bu sektörde, tekstil sektöründe biliyorsunuz ki kumaş en önemli faktörlerden bir tanesi efendim. Burada kullandığımız perde kumaşlarımız olsun, fon perde kumaşlarımız olsun. Kumaş kaliteniz ne derecede?
Kumaş kalitemiz Elazığ'da yani sadece kendi bünyemizde bulundurduğumuz nadir markalardan e, ürünlerle çalışıyoruz. E, şöyle söyleyeyim, e, yüz kırk iki tel mesela bizim kalemimizde yüz kırk iki tel, yüz altmış iki tel diye geçen fon kumaşlıkları, aplikleri mesela daha da yüksek oranlarını kullanıyoruz ki hani, e, zamanla, e, kumaşın açılması, e, ne bileyim, e, çürümesi, yani ne kadar şey yaparsak yapalım bir güneşte, güneşe a-, tabi kalan bir kumaş zamanla parçalanmaya başlıyor. Bunlara istinaden biz de bunlara uygun yüz altmış iki tel apliği ve çapı daha da işlemi geniş olan bir ürün yelpazesine yer vermek bulunmaktayız.
Peki efendim, Elazığ bölgesinde neden sizi tercih etsinler?
Yani, e, şöyle söyleyeyim, e, bu işe yani dededen dediğim gibi geldiği için yani çocukluğumuzdan beridir bu mesleği icra etmek bulunmaktayım. E, yaptığım işçiliklerle, e, ekibimle, daha da farklı projelerle yani Elazığ'da, e, her gün bir yenilik katmaya çalışıyorum. Yaptığımız modellerle, yani bugüne kadar yaptığımız Allah'a şükür yani kul yapısı diyelim, yaptığımız ürünlerde herhangi bir sıkıntı çıkıyor. Yani çıkmaz, Çıkmadı desek yalan olur. Yani onları da elimizden geldiğince daha da güzel bir şekilde, özenli bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bizi tercih ediyorlar.
Peki efendim, burada da, e, vurguladığımız en önemli şey zaten tecrübe. Sizin de tecrübelerinizde burada yaptığınız kaliteli işler müşterileri sizi seçmeye yönlendirmiş bulunmakta. Peki efendim, bir, biraz da fiyat skalasına gitsek. Yani bu ürünlerde, bu kalitede kumaşlar nasıl oluyor?
Yani dediğim gibi kumaşın kesinlikle kalitesine göre, apresine göre, e, işlemesine göre, e, teline göre bunların fiyatları da değişiyor ona göre.
Yani aslında biz buradan ekran başındaki izleyicilerimize bunu diyebiliriz. Her müşteri bütçesine hitap eden ürünlerimiz burada mevcuttur. Türkiye'nin dört bir yanından size ulaşım sağlasalar internetten hangi sitelerden ulaşabilirler?
Yani Instagram'da da şu anda daha aktifiz. Şu anda zaten, e, Instagram'da çok yoğun bir ilgimiz de var. Yani buradan şehir dışı olsun, Elazığ, İstanbul, Erzurum, Bingöl, Kahramanmaraş, Malatya. Yani bu tür yerlere şu anda, e, hatta ürün sevkiyatlarımız da mevcut.
Kargo seçenekleriniz de var.
Tabii kapı ödeme zaten, e, mevcut bu sistemde. Bizi oralardan uğraşabilirler.
Çok teşekkür ediyorum. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Teşekkür ederim. Yani dediğimiz gibi Elazığ'a daha iyi bir hizmet verebilmemiz için gerek ekibim olsun, e, gerek işçiliğimiz olsun. Yani bu tür, e, hizmetlerle Elazığ halkına faaliyet gösteriyoruz. Elazığ halkına bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.